Bugün yeniden bu oyunu oynayacağız. Oğlum benim arkadaşlar düzeldi. Benim karakterin yüzü değişiyor böyle. Ama benim karakter biraz değişmiş arkadaşlar. Artık ezik bir karakterim yok. Süper. Ben üç bin T L yapacağım. Yani yanlış anlaşıldı. Abi yanlış anlaşıldı var ya. Tipim var. Ananın am... Lan! Ya şu meşazlardan bıktım. Üstüme geliyor geliyor üstümü kapat. Oğlum şu, şunu al lan. Şu kardan adamı satın alabiliyorum. sekiz yüz T L'ye uçan halı var. Uçan halı ile şeyimiz alalım. Aha süresi bitti. Bir daha yapacağım. Tebrikler kazandınız. Hız bobin. Bobini. Boni. Ya Allah! Ya Allah! Vuruyormuş gibi. Ruhi çenet, ruhi çenet, çenet, çenet de çenet. Oğlum o neydi? O kız gibi bağırdım lan. Ruhi çene. Bombar, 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 bombar. Bombar, bombar. Ba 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 ba. Bam ba bam ba bam ba bam ba bam bam ba. Bam on yedi dakika ve ise on dakika var. yedi dakika. yedi dakika. yedi dedi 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 amına koydu. yedi yedi. Bo bo bo. Boklar. Bokları yedi. Bokları yedi. Bokları yedi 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 bokları. Bulut götür abi. Aa, Bulut. Bulut. Bulut kafanı şuraya koy. Bulut kendi kendine götürüyor. Oğlum bulut büyüyor lan. Dur lan. Şurada dur. Şu ateşte dur. Allah yanıyor. Arkadaşlar ben burada mahsur kaldım. Tamam. Abi anladım. De deli bir YouTuber'ım. Ananı başka. Arkadaşlar şimdi de şey oynayacağız. Ee, böyle bir oyun oynayacağız ve burada ee, şöyle bir şey var. Bu üstte bir tane renk çıkıyor. Orada durmamız lazım. Abi helikopter, helikopter, helikopter. Gel abicim, götürüyorum adamı götürüyor. Helikopterden indim. Helikopterimi bırakacağım. Bu sefer kendi hakkımla yarışmak istiyorum. Kırmızı lan, kırmızı kör müydü? Mavi değil. Bu oyun bizi trollüyor. Lacivert lan o. Son anda düştüm. Lan Zor obi var. Eğlence bölgesi. Kilidi aç. Ya. Ya abi oraya gidemiyor muyum? Niye ya? Oraya niye gidemiyorum? Ben hileyle gideceğim. Tamam. Hileyle gideceğim. E, parkur yapmayacağım ben. Kardeşim gel parkur. Kendi hakkımla yarışıyor ben. E, e, e. Biraz hobi yapalım. Zor obi, kolay obi, orta obi yapalım. Obiler. Kolay obiden başlayalım. Kolay obi. Ananın ki yeri var. E kolay obi çok kolay harbiden. Para veriyor. Orta obiye gireceğim. E orta obide ne var? O da mı para veriyor? Allah geri döndü. Orta obi vallahi zormuş. <gasps> Ya sonuna gitme. Ben sonuna gitme. Çünkü orada e, sonuna değil. Ya niye düşüyorum?
yirmi beş T L götüne girsin. yirmi beş T L verdiler. yirmi beş T L'yi götünüze sok. Oğlum herkes o kadar şanssız. O kadar şanssız ki. Yere düşüyor herkes. Ama ben şanslı çıktım. Diğer yerde bin dolar veriyorlar. Adamım bak bin dolar verecekler sana. Bana bok. Önde bir adam yarışıyor. Oğlum. O kadar mı noobsunuz lan? Şurada düştü. Minicik yerde düştü. Ben de düştüm. Ne kadar? Söylediğim yerde düşüyorum. Adamların olduğu yerde al, al işte. Al! İşte. Dayanamam. Herkes gel. Abicim çekil. Hile yapabilsem de. Ya! Bu nedir kanka? Aklıma bir şey geldi. Ben niye zıplamaları kullanmıyorum? Bir şey diyeceğim. Hız, hızlı, hız, hız kullanmam. Kerem Pro'su mu? Kerem Pro'su bir. İsmimi çalmış. Gittiğimiz yerler yok olursa altıma sıçarım. elli T L. Ya! Sürekli düşüyorum ya. bin dolar istiyorum artık. Gidiyorum. Yok abi ben yapmayacağım. Yapmayacağım ben. Geri dön. Ben helikopterimi alırım geri dönerim. Lan geliyorlar.
Oha. Abi kaçıyorum ben. Aha adam da öldü. Allah beni helikopter. Allah helikopter. Helikopterim gitti. Aa, helikopter beni attı. Lan bana da ver. Oğlum ben bineceğim ona. Ona ben bineceğim. Ya ben binecektim ya. Hadi bana da ver. Abicim ben de gelebilir misin? Sizi sana götürmüyorum mu? Götürüyorum. Başkasının helikopteriyle gidiyorum. Şu an kaç kişi var? Bir, iki kişi, üç kişi var. Ha, gelin gelin gel. Bindiler. Bindi bir kişi. Banan, banan, banan hik mi? Banan hik. Nasıl bir isim lan? Allah. Kazandım. Abi, abi beni de al abi. Abi, abi beni de al abi. Abi beni de al abi. Al. Ben kendi helikopterimle giderim. Ben helikopterimle. Ah, helikopterler bitmiş. Oğlum helikopterler mi bitti? Niye bu böyle oldu? Ya oğlum benim. Al ben de binerim. Aa beni attı. Bitti ya.